Bayrak... Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl susu... Kız kardeşinin gelinliği... Şehidimin son örtüsü... Işık ışık... Dalga dalga bayrı... Senin destanını okuduk, Senin destanını yazacağım... Sana benim gözümle bakmayanın... Mezarını kazacağım... Seni selamlamadan uçan kuşun... Yuvasını bozacağım... Dalgalandığın yerde ne korku... Ne keder... Gölgende bana da... Tam olmasın, günlerde olmasın, ne çıkar? Yurda ayrılığınızın ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, kızıldığında ısındık. Dağlardan çöpleri düşürdüğü gün, gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün, rüzgarlarla dalgını, barışın güvercini, savaşın kartını, yüksek yerlerde açan çiçeği, senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Tarihim, her şeyi, nereye dikilmek istersen, söyle seni oraya dikeyim.